Herkese merhaba. Ayağıma bastın dostum. Güvercinle başlayayım. Güvercin yuvasıyla devam edeyim. Şöyle şuradan gireyim. Sonra da niye burada olduğumu anlatayım. Burada çok güzel bir neyimiz var. Lavaş yapan, gözleme yapan bir yerimiz var. İsmini unuttum. İsmi neydi oranın arkadaşlar? Reklam olsun. Neyse. Aldım yufkalarımızı, eve gidiyordum. Sonra baktım burada çok güzel bir köpek ve genç pırıl pırıl çocuklar var. Hepsi birbirinden pırıl. Pırıl pırıl. <laughs>
Kamerayı görünce kaçıyorlar.
Sonra köpekle oyun oynuyorlardı. Burada güvercinler vardı. Abileri güvercinlerle ilgileniyor. Güvercinler senin mi kardeşim?
Benim abi.
Harika. Kaç güvercin var içeride?
10 tane var abi.
Tamam, onlara da bakalım şimdi. Köpeğimizin sahibi kim?
Hepimiz.
Hepinizsiniz.
Ortak.
Köpeğin ağzı bağlıydı. Cinsi ne bu köpeğin genç?
Pitbull.
Pitbull. Gel, nereye gidiyor bu şimdi? Çağırın bakalım. Evet, köpeğin belli bir sahibi olmazsa olacağı bu. Çağırıyorsun gelmiyor. Çünkü belli bir sahibi yok.
Tuvaletini yapıyor.
Adam tuvalet yapmaya gitmiş. Asaleti görüyor musun? Köpekteki asaleti. Helal be. Gel bakalım. Gel. İşte hayvanlar bu kadar akıllı.
Benim sayemde aldı.
Susamış da.
Tut. Narkos.
Gençler, kaç senedir bu köpek sizde?
Muhammed abi. Benim sayemde aldı.
Kaç?
3. 3 gündür.
Duyamıyorum. Gün.
3 gün.
Nereden aldın?
Çocuklar ne aldık abi, dövüştürüyorlardı.
Yüksek konuş, duyulmayacak yoksa.
Çocuklar dövüştürüyordu abi köpeği, biz de aldık.
Sana sormadım. Avukatı değilsin.
Avukatı konuşsun abi, ben konuşmayayım.
Şeyi değilsin. Lütfen sen konuş. Seninle güzel sohbet ediyorduk az önce.
Abi çocuklar dövüştürüyordu. Çocuklar dövüştürüyordu abi.
Tamam.
Arkadaş görmüş çocukların elinde almış.
Aa, zorla.
Aynen abi. Yok abi zordan değil, çocuklar demiş alın. Bir de arkasında falan bir yara var bacaklarında.
Veterinere gösterdiniz mi?
Abi kanalın ismi. Ben sevmiyorum abi köpekleri dokunmuyorum ben.
Çağır gelsin bakalım. Adı var mı?
Narkos.
Ne adı?
Narkos.
Lacoste.
Narkos.
Muhammed.
Abi sen gene başladın ya.
Ayşe. <laughs> Gel Lacoste.
Abi narkoz.
Ne?
Narkoz hani iğne vurmadan önce bir şey yapıyorlar ya.
Nohut. Nohut gel. Duymuyorum. Benim kulağımda balon patladı diyorum.
Abi narkoz narkoz.
Ya şu tükürme oyunu bırak. Videoda bari çıkmasın. Bak az önce uyardım. O alışkanlığından kurtul. Çok itici bir şey. Çok kötü bir şey.
Olabilir abi.
Bütün karizmayı çiziyorsun biliyor musun? Bütün. Gel.
Abi
Ben böyle sokakta gördüğüm insanlara diyorum ki beyefendi yapmayın diyorum. Midemiz bulanıyor diyorum ya.
sonra kavga çıkıyor değil mi abi?
Yok. Nasıl geçen birini nasıl utandırdım var ya.
Kavga çıkacak. Bir koyacaksın.
Dedi ki ilaç kullanıyorum o yüzden. Dedim yanınızda peçete taşıyın, peçete yapın dedim. Bize de ilaçlık yaptınız dedim. Hiçbir şey diyemedi. Utandı ve gitti. Kaç yaşında adam.
İbne.
Seni de bir gün öyle bozarlar. Gel.
Bozarlar abi, ben bunları bozarım.
Nohut gel buraya. Narkoz. Gençler başrolde köpek olması lazım ama Gel, gel, gel
Versene mi?
Abi zaten bunların yarısı köpek.
yavrum. Gel. Bu köpek sahiplerini benimsememiş bence. Gençler hiçbirinizi sahip olarak görmüyor mu bu?
Daha 3 gün oldu abi.
Ha, gel bakalım. Beni kokla, ben de kokuları al bakalım. Ha, işte oynat bunu ya. Oynat bu canavarı.
Aslan parçası. Tut.
Bunun yaşını maşını bilen var mı?
He? Yok daha bilmiyoruz ama büyük yani biraz.
Abi kendi yavrusunu yemiş bu. Yavrusunu yemiş.
Kendi yavrusunu yemiş abi.
Köpeklerde böyle şeyler oluyor. Ben de gördüm. Kardeşler yiyordu.
Hayır annesi üstündeki salyayı çıkarıyor ya üstünde doğurduktan.
Bir yavruyu bir...
Onu çıkarayım derken onu yiyor işte. Köpeği yiyor. Köpek o zaman şey ya hiç et yiyor met yiyor.
Oluyor böyle şeyler, oluyor böyle şeyler. Ama insanlarda çok daha pis, adice şeyler var. Yanlış.
Burada da bir tane kuş var abi.
Bunlarınki neymiş?
Kuş.
Sabuni.
Sabuni abi.
Sabun mu?
Buradaki de posta.
Sabunluk mu?
Sabuni.
Sabunluk. Bu neylik? Bu da macunluk mu?
Mavi.
Pasto. Mavi abi.
Pastör mü?
Posta işte.
Ya balon patladı benim kulağımda ya arkadaşlar ya. İyi duyamıyorum.
Harbi mi abi?
Şerefsizler kim patlattı abi?
Lastik mi?
Harbi mi abi?
Ne?
Gerçekten mi patladı?
Çimen mi?
Gerçekten <laughs> oğlum. Abi!
Yemek yerken mi?
Ne alaka?
Narkoz. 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 Gel bakalım. Gel bakalım. Sen burada bakayım. Neler yapıyorsun bakayım sen. Bırak bakayım onu bana. Bırak bakayım onu bana. Bırak.
Abi dikkat et ısırmasın.
Isırmaz, ısırmaz. Sen ısırırsın, o ısırmaz. Bunlar çok akıllı hayvanlar. Bunlar var ya.
Abi kötü köpek yok, kötü sahip var.
Aynen öyle. Kötü insanlar var. Bunun kulağı kesilmiş mi? Yok, kesilmemiş. Narkoz.
Kesilmiş abi.
Kesilmiş abi.
Narkoz. Bence kesilmemiş. Narkoz. Narkoz. Ver şunu bana. Ver şunu bana. Ver şunu bana. Narkoz. Hiç benimle ilgilenmedi. Hiç bizimle ilgilenmedi bu ya. Hadi güvercinlere gidelim gençler. Abiniz bizi güvercinlere götürsün.
Kuşçu abimiz. Kuşçu abimiz.
Ya oğlum.
Hayır Esat kızıyor. Esat kızıyor. Ne diyorsun sen?
Kalp atışlarımız hızlanıyor. Duf duf. Duf duf. Güvercin meraklıları izlesinler bakalım. Burada arkadaşlar ne var burada?
Ya verdik.
Pirinç mi?
Hayır. Yem abi.
Esat
Bulgur mu? Heyecan yok, heyecan yok, heyecan. Zarar verme hayvana.
Burada bir tane.
Ulan ayağımı basa basa mahvettiniz. Oy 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 oy.
Köpeği de tut da bir şey yapmasın.
Ay ya.
Evet, köpeğe müdahale ettirmeyin.
Tut.
Ay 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 maşallah maşallah.
Şöyle yuvaya atayım ben istiyorsan abi.
Olur, şov yap bize, şov, her türlü şov yap.
Dur dur oğlum bir yavaş ya.
Dostum bak bir sakin, bana bakar mısın?
Oğlum öyle mi yapılır?
Sakin, işi ustasına bırak.
Dur dur.
Gösteriyor ismini söyleye söyleye.
Lan dursana.
Gençler sakin olun. Abinize bir fırsat verin ya, saygı yok.
Oğlum oha oha hayvanı ne yaptın ya?
Yazık ya, vallahi yazık.
Allah.
Beni bayağı şaşırttınız. Ben sizi dışarıdan izlediğimde hiç böyle görmemiştim. Böyle anlamamıştım.
Bu bizim erkek arabamız abi.
Erkek Arap.
Evet abi.
Paçalı cinsi.
Paçalı, taklacı, bunların cinsi taklacı.
Bunların hepsi mi paçalı?
Hepsi paçalı abi. Paçasız kuş beslemiyoruz biz.
Hepsi de taklacı.
Aynen, bu da dişi sabunimiz.
Dişi sabuni.
Ağırlıklı olarak sabuni besliyoruz abi. Bu da aynı şekilde erkek sabunimiz.
Bir tane de bize hediye et abi.
Bu da şampuani.
Abi de bir tane hediye et.
Bu da dumanlı erkek.
Abi hediye etsene bize.
Erkek dumanlı.
Abi bize hediye etsene.
He tabi tabi.
Bu da dişi sabunimiz abi.
Tabi. Oh. Oh.
Dur kalsın öyle.
Ay.
Bu bizim yavrumuz mavi benekli mavi.
Ben onu kendi kümesime getirdim.
Bu da miski sallabaşlı, yavaş yavaş düzeliyor.
Miskin ne demek? Cinsi mi?
Cinsi abi, aynen öyle. O da onun cinsi.
Hı. Sallabaş derken garip hareketler yapıyor.
Sallabaş kafası sağa sola dönüyor abi sürekli ama şu anda düzeldi.
Hı.
Bir hastalık yani.
Kuntul gel. Sen döverim bak.
Bu da bizim yok mavi erkek.
Gençler. Bağırma.
Bu da bir tane.
Bu kuş çipi ama kaçıyor, ondan dolayı bunu mümkün mertebe dışarı bırakmıyorum.
Abi bana hediye edecek abi.
Nesi var dedin anlamadım.
Kaçıyor, çatıya matıya gidiyor, gelmiyor yani.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Dışarıda kalıyor,
Hı.
Az önce çatıdaydım.
kalmasın diye.
O yüzden abi bana hediye ediyor.
Mümkün mertebe dışarıda bırakmıyorum abi.
Hı. Tam yuva bellemedi şu an o. Ne kadardır o burada o mesela?
Yok, ben
Bana versene, ben götürürüm.
O kuş.
daha yeni başladım. 2 hafta falan bu arkadaşımdaydı.
Dişi.
Hmm. Hmm.
Arkadaşım bana hediye etti. 2 haftadır falan burada besliyoruz işte.
Hı hı. Çok güzel.
Uçuruyorum aynı zamanda, her gün aynı saatte falan. Takla atıyorlar, uçuyorlar. Sefer yapıyorlar. Bu kadar abi.
Harika. Süper. Mesela buradan çalmıyorlar mı?
Buraya götürüyor.
Ya burada bırakmıyorum. Bunları burada uçurmak için yani kümes yaptım. Hani bir yuvaları belli olsun diye.
Hı.
Kömürlük var. Kömürlüğe götürüp bırakıyorum. Orada hepsinin yuvası var.
Sosyaller, iç içeler. Oh ne güzel.
Aynen öyle abi. İç içeler. Dövüşüyorlar, öpüşüyorlar.
Vallahi güzel. Hayat bunlara güzel ya.
Aynen öyle abi. Şunu şöyle koyalım.
Ama bize hediye edecektin.
Birbirlerini satmıyorlar, adilik yok. Ne hediyesi dostum ya?
Videodan sonra hediye ederim size.
Ne hediyesi ya?
Ha.
Vallahi de abi.
Gençler gelin o zaman
Ay evet, mavi hediye edecek.
köpeği buraya alalım. Şöyle bir poz yapalım.
Köpeği getir köpeği.
Ya da videodan sonra bir fotoğraf çekelim ki videonun profil resmi olsun.
Aynen hocam.
Yapalım öyle bir şey.
Ben çatıya çıkayım.
Olur abi.
Öyle.
Nereye?
Çatıya çıkayım.
Çık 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 çık. Çok iyi, çok iyi. Bir semt oturuşu yap.
Kırılır.
He yap yap. Bak içinde bulan hangisi de hediye ediyorsun?
Evet, köpeğimiz hareketlendi. Harika. Gelin gençler. Çek çek çek. Çek onu çek.
Abi parçalıyor vallahi.
Çek.
Sopayı kırdı.
Büyük olanı çek. Büyük olanı. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Gel bakalım. Ben bayılırım böyle oyunlara. Böyle oyunlara bayılırım. Narkoz. Narkoz. Nohut. Ayşe. Hülya. Muhammed. Çek.
Gel abi seni çekiyor, ben kameramdan
Aynen işte bu. İşte bu akıllı adamın hali başka.
Bas.
Bas yiyelim bas.
Abi kayıt açık değil ha.
Açık açık.
Arkadaşlar müdahale etmeyin. Yanlışlıkla durdurma kaydı, tamam mı?
Yo yo.
Oo, parmağımı ısıracaktı. Parmağım.
Sevme abi, sevme sevme, tutar tutar.
Dokunma dokunma dokunma. Müdahale etme. Dostum müdahale etme lütfen.
Abi beni de çek, abi beni de çek.
Rica ediyorum, bırakır mısın? Teşekkür ederim. Narkoz. Bana narkoz yap. Narkoz yok bana.
<laughs> Bunu bırakayım ya. Sakın. Sallama.
Köpeğe bak lan. Köpek dünyada yok.
Arkadaşım köpek hakkında ne düşünüyorsun?
Siktir lan.
Evet, bir önceki sahipleri bu köpeği maalesef kötü eğitmişler.
Evet.
Böyle çok çekiştirmişler, boğuşmuşlar bu köpekle.
Sal. Kavga ettirmişler.
Abi kavga ediyor, dövüştürüyorlardı başka köpeklerle, sokak köpeklerle.
Aynen aynen. Yani bu köpeğin psikolojisi pek iyi değil gençler. Pek iyi değil.
Biz ondan aldık işte.
Baksanıza. Şunun hırsına bakın bak. Şşt, tamam tamam, sakin.
Böyle bir insanın etini tuttuğunu düşünsenize.
Sakin sakin. Sakin narkoz, bırak bırak. Bırak, oo.
Şımarma.
Bu hayvanı bayağı bir yumuşatılması lazım.
Çık ben de. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Narkoz. Dostum yapmayın böyle.
Abi onu sen büyükle.
Aferin oğlum.
Aferin.
Abi hep çamur oldu.
Narkoz olsun olsun, önemli.
Abi şey şunların el hareketleri şey yap.
Kirlenme güzeldir. Ne yapayım, adam kendini gösteriyor. Kendi kalitesini gösteriyor. O zaman videoyu bitiriyoruz gençler.
Ne zaman çekeceksin? Ne zaman atıyorsun abi? Alın alın.
Belli olmaz. Bayağı bir sürer. Çok güzel videolar çektim. Onları yayınlayayım sonra. Şimdi bir el sallıyorsunuz bakalım.
De bu olur be.
El sallıyorsunuz.
Allah'a emanet olun.
Instagram hesabı vermek isteyen var mı?
Oh.
Söyle.
Abi altta yazarsın, ben sana söyleyeyim.
Ben yazamam. Sen şimdi söyleyeceksin.
Abi ama isim çok değişik abi, sen nasıl yazacaksın ki?
Uğraşamam. Ben o zaman düzgün isim bulsaydım.
Abi.
Bak bana hayvan Gökmen dedim.
Abi. Abi.
Ya benim adım değişik.
Basit.
Sus bir ya. Esat Karasu 1434.
Bir daha söyle.
Esat Karasu 1434.
Evet, bu devamlı kötü hareketler yapan, terbiyesiz hareketler yapan arkadaşı takip edip uyarabilirsiniz. Bunun hesabına girin ve yaptığının yanlış olduğunu belirtin lütfen.
Aynen öyle arkadaş.
Var mı söylemek istediğin hesabın?
Yok abi benim.
Sen hesap söyleyecek misin? Instagram'ın var mı?
Yok abi ben var da söylemeyeceğim abi.
Hadi videoyu kapatıyorum.
Görüşürüz abi. Görüşürüz abi.
Kapat abi. Bay bay.